Şimdi diyor ki bir, iki, üç, dört bu şekilde iki bin yirmi beşe kadar giden doğal sayılar kümesinden en az kaç tanesi atılmalıdır ki kalanlardan herhangi ikisinin çarpımı bir diğerine eşit olmasın. Şimdi mesela bizden istenen kümeler şu tarz kümeler. Ya geriye kalan elemanlar mesela altı, yedi, on ve mesela iki yüz on olabilir. Bakın böylelikle bunlardan herhangi ikisini çarptığınız zaman bir diğerine eşit olmayacak. Peki. Şimdi buradan sonra diyebilirsiniz ki mesela ben biri kesinlikle atmalıyım buradan. Çünkü eğer geriye kalan elemanlardan biri bir olursa bir tane herhangi bir eleman koyduğumda zaten bir ile a'nın çarpımı yine a'nın kendisini verecek. Dolayısıyla biri atmalıyım diyebilirsiniz. İşte ikiyi de atmalıyım, üçü de atmalıyım falan gibi ilerleyebilirsiniz. Ya da bazılarınız acaba asal sayılardan mı gideceğiz diye düşünebilir. Sonuçta ben diğer sayıları oluştururken aslında asal sayıların çarpımını kullanıyorum. Mesela kırk iki. E burada yedi, iki ve üçün çarpımı. Burada iki ve üçün çarpımında zaten altı olduğunu biliyorum. O zaman altı, yedi, kırk ikiden birini uzaklaştırmalıyım diyebilirsiniz. Ama aynı zamanda üç ve on dördün çarpımı da yine kırk ikiyi veriyor. Dolayısıyla bu yöntemin de biraz daha çuvalladığını göreceksiniz. Onun yerine daha güzel bir şey deneyeceğiz. O da şu. Ya madem başlangıçtaki sayılar çok fazla şeyle çarpıldıklarında iki bin yirmi beşten küçük sayılar veriyorlar. O zaman ben bu iki bin yirmi beşin bir kareköküne bakayım. Zaten bu sene girerken de iki bin yirmi beşin kırk beşin karesi olduğunu belki de duymuşsunuzdur. Burada karekök iki bin yirmi beş kırk beşi veriyor. O zaman diyorum ki madem kırk beş ile kırk beşin çarpımı zaten iki bin yirmi beş veriyor. O zaman kırk beş ile kırk altının çarpımı iki bin yirmi beşi zaten geçiyor. Yani ben kırk dört tane sayıyı atarsam zaten geriye kalanlardan en küçük ikisinin çarpımı bile iki bin yirmi beşi geçiyor. Dolayısıyla herhangi ikisinin çarpımı bir diğerine eşit olmayacak. O zaman iddiada bulunuyorum bakın. İddiam şu. İlk kırk dört sayıyı atarsam zaten kalanlardan en küçük ikisi bile zaten kalanlardan, burayı yazmak istiyorum çünkü en sonunda S S almanız için ekranı küçülteceğim. En küçük ikisi bile kırk beş ve kırk altı olur. Ki onların çarpımı da zaten iki bin yetmiş yapar. Dolayısıyla arkadaşlar cevabın aslında kırk dört olduğunu sezgilerinizle hemen görebilirsiniz. İddiam bu. Fakat burada şüpheci kişiler bana şunu sorabilirler. Ya hocam belki de kırk üç de olabiliyordur. Yani illaki ilk kırk üç sayıyı almak, illaki ilk kırk dört sayıyı almak zorunda değilim. Belki de öyle bir ayarlama yaparım ki kırk üç sayıda bile ben aslında kalanlardan herhangi ikisinin çarpımının bir diğerine eşit olmamasını garanti edebilirim. Yani bu şüphe içinizde bulunabilir. Hadi o şüpheyi çürütelim burada şimdi. Diyeceğim ki neden bu cevap doğru? Neden doğru? O zaman şuna baksak yeterli aslında. kırk üçün mümkün olmadığını göstermek yeterli. Çünkü zaten kırk üçten daha küçük bir sayı mümkün olsaydı kırk üç de mümkün olmuş olurdu. Yani kırk üçün mümkün olmadığını göstermek yeterli olacak. Diyelim ki, diyelim ki kırk üç taneyi atınca oldu. kırk üç taneyi atınca şartı sağladık. Ben bu kırk üç taneyi arkadaşlar iki gruba bölmek istiyorum. Diyorum ki ilk kırk dört tane sayıdan kaç tanesini attım? Geriye kalan bin dokuz yüz seksen bir sayıdan kaç tanesini attım? İki gruba böldüm. Dedim ki ilk kırk dört sayıdan m tanesini ya da şöyle diyelim. İlk kırk üç, kırk dört tane sayıdan kırk üç eksi m tanesini diyeyim. Göstermek daha kolay olacak. kırk üç eksi m tanesini. Kalan bin dokuz yüz seksen bir sayıdan o zaman m tanesine. M tanesini atalım. Şimdi ilk kırk dört tane sayıdan madem kırk üç eksi m tanesini attım. Geriye kaç tane kalacak? Şimdi kırk dört eksi bu kadarını attım kardeşim. E geriye m eksi bir tane kaldı. Burada tabii ki m sayımız en fazla arkadaşlar. E, kaç olabiliyor? kırk iki olabiliyor diye görüyorum. Çünkü biri kesinlikle zaten atmak zorundayız. O bariz bir şey. Peki m eksi bir tane kaldı. O zaman diyorum ki bunları ben küçükten büyüğe doğru sıralayayım. A bir, A iki böyle böyle. Bakın A m eksi bire kadar sıraladım. Şimdi zaten bunların çarpımları kesinlikle ilk kırk dört sayıda bulunmayacak. Ben öyle bir attım ki bunları arkadaşlar. Zaten çarpımları bulunmayacak şekilde attım. Peki bunlardan şöyle kendi aralarına çarpımlarına bakalım. Mesela A bir ile A iki, A bir ile A üç. Böyle böyle A bir ile A m eksi birin çarpımı. Bu çarpımların hepsinin sonucu sonraki bin dokuz yüz seksen bir sayıdan. Yani bunların sonuçları hepsi birbirinden farklı bakın. Çünkü A birin bir olmadığını biliyorum zaten. A bir gerçi bir de olsa zaten birbirlerine farklı olurlardı da. Neyse bunlar kesinlikle atılıyorlar. Yani m eksi burada iki tane kesin atılacak. Ama ben ne demiştim? Geriye kalanlardan da m tanesini atmıştım. Demek ki hedefim şu. M eksi iki tanemiz zaten gitti. Geriye de iki taneden fazla atmam gerekecek. Yani o iki tane yetmeyecek. Bunu göstermeye çalışacağım. Şimdi burada arkadaşlar benim en büyük sayım atılanlar arasındaki, daha doğrusu en küçük sayı diyelim. En küçük sayımız A bir. Burada ilk kırk dört sayıdan dedik. Heh, kırk dört olsaydı. Zaten bundan önce kırk üç sayının tamamı atılmış olacaktı değil mi? Ve geriye kalanlardan hiç atmamış olacaktım. E geriye kalanlardan hiç atmadıysam zaten kırk dört ile kırk beşin çarpımı arkadaşlar burada bin dokuz yüz sekseni veriyor. Yani ilk kırk üç sayı atmak mümkün değilmiş. Peki benim buradaki en küçük sayım A bir kırk üç olsaydı. Diğerlerinin varlığına ihtiyaç da duymuyorum gerçi. Yalnızca kırk üç olsaydı. Demek ki ilk kırk iki tane sayı kesinlikle atıldı. O zaman geriye kalanlardan da arkadaşlar yalnızca bir tane atmam gerekecek kırk üç sağlayabilmek için. E onlardan en küçüğü atsam bile, hadi şartın sağlanmasından korkuyorum. kırk beşi atsam bile. O zaman ne olacak geriye? kırk altı kalacak. Fakat siz kırk üç ile kırk altıyı çarparsanız bin sekiz yüz kırk, yüz otuz sekiz daha bin dokuz yüz yetmiş sekiz yapar. Bakın bu da yine iki bin yirmi beş sayıdan biri.
Gittikçe düşüyor fark. A bir eğer kırk iki olsaydı o zaman ben ilk kırk bir sayıyı garanti attım. Hadi kırk ikiden sonra hiç atmamış olayım. Geriye iki tane daha arkadaşlar kırk bir olduğu için atma hakkım vardı. Yani kırk beşi kırk altıyı bile atmış olsam e geriye kırk yedi kalacak. Ve siz kırk iki ile kırk yedi çarparsanız eğer bin sekiz yüz seksen doksan dört daha bin dokuz yüz yetmiş dört yapar. Bakın gittikçe küçülüyor. Yani siz zaten arkadaşlar A kırk biri de atmış olsaydınız, yani attığınız en küçük sayı kırk bir de olmuş olsaydı, geriye kalanlardan en küçük dört tanesini atsanız bile, üç tanesini atsanız bile sonrakiyle çarpıldığı zaman kesinlikle içeride olacaktı. Dolayısıyla kırk üç tane atmanın mümkün olmadığını görüyoruz. Yani kesinlikle cevabın kırk dört olduğunu görüyoruz. Şimdi aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanızı, videoyu beğenmenizi, mümkünse de hype'lamanızı rica ediyorum. Başka soru çözümlerinde görüşmek üzere.